Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. İkinci vlogla beraberiz aslında Estonya'dan. İlk vloga gelen yorumlar için teşekkür ederim. Özelden de yazanlar oldu. Hayırlı olsun yeni işin, yeni ülken diye. Ee, teşekkürlerle başlayayım ilk olarak. Şu anda da işte evdeyim. Eve çıktım. Kendi evimi tuttum. İlk videoda bahsetmiştim şu anda ev arıyorum diye. Yakınım da ofise. Hatta yani evden ofisi görebiliyorum. Yaklaşık bir on üç on dört dakika falan sürüyor yürüyerek. Skuterla da üç dakika falan. Şimdi ofise geçiyorum. Hatta şuradan göstereyim. Uzak gibi duruyor ama pek uzak değil. Hemen şurası. Bolt diye yazısı çıkıyor. Neyse ki evimin önünde skuterlar hazır. Evet, skuterı park ettim. Tam üç dakika yirmi dört saniye sürdü. Şimdi ofise geçiyorum. Yarın oturum kartı başvurum var. Buraya ben D tipi vizeyle gelmiştim. Yarın sabah erkenden işte polis ofisine gideceğiz. İşte ofisten de biri gelecek yardıma. Oturum kartı başvurumu yapacağız. Ondan hemen sonra iki saat sonra zaten uçağım var. Paris ofisine gidiyor olacağım. Evet, ilk defa farklı bir ofisinde görüyor olacağım Bolt'un. Daha ikinci ayımda business travel'larımız başladı diyebilirim. Orayı da görüyor olacağım. Hatta bizim ekip şu anda Paris'te. Havada güzel diyorlar. Burası şu anda beş derece. Ama orası yirmi dereceymiş. üç gün Paris'te olacağım. Hatta bir gün ekstra da kalacağım hafta sonu biraz daha gezmek amaçlı. Orayı da görüyor olacağız. Anahtarıma da şöyle bir Türk bir tane de Estonya bayrağı yapıştırdım. Tatlı durdu. Geçen videoda bir arkadaş şey yazmış, ne zaman çalışıyorsunuz diye. Gerçekten çok çalışıyoruz. Çok çalışıyoruz. Bugün de muhtemelen akşam yediye sekize kadar ofiste olacağım. Bitir-, bitirmem gereken bayağı iş var. Yani videoda, e, oturup da size ne iş yaptığımı çok gösteremediğim için biraz tabii etrafı gösteriyor oluyorum vesaire. Ama çalışıyoruz arkadaşlar. Onun, onu da söyleyerek şey yapayım. Şimdi hatta toplantım var. Ona katılacağım. Ondan sonra tekrar konuşalım. Evet, bugün uzun bir toplantı oldu. Ayrıca bizim global meeting de vardı. Onun için pizza söylemişler. Bir yandan pizza yiyorum o yüzden. Şimdi sauna katına geldim. I T teras ve sauna. Muhteşem kombi. Evet, şu an saat neredeyse yedi. yedi diyebiliriz. Ve benim son toplantım da bitti. Ee, bugün başka yapacak iş kalmadı. Yarın sabah dediğim gibi oturum başvurum var. Size biraz ofis atıştırmalıklarından göstereyim. Özellikle şunlar.
Buraya ait. Bunlar Kohuke diye geçiyor. Farklı farklı aromaları var işte. Böğürtlenli, bu mangoluymuş. Ee, bu da mı böğürtlenli bilmiyorum. Burada blueberry'li var vesaire. Hatta alkollüsü de var. Alkollü burada kalmış mı? Vanilya. Aynen, alkollüsü kalmamış. Romlusu da vardı da. Muzlu var. Bunlar bayağı buraya spesifik çok güzel bir şey. İçi peynirli. O yüzden zaten buzdolabında tutuyorlar. Güzel, böyle gün içerisinde tatlı bir atıştırmalık yapmak istediğinizde alabiliyorsunuz. Onun dışında humuslar var. Şu an humus çeşidi az gördüm ama başka dolaplarda daha çok oluyor. Bu da böyle peynir yoğurt gibi bir şeyin olduğunu ben de tam anlayamadım. Böyle salatalıklı versiyonu da var. Şu sadesi. Şu da çikolatalısı. Biri açmış yarım bırakmış. Bu şekilde. Biraz da işte farklı kuru yemişler var. Bunlar değişiyor genelde. Ve sabah kahvaltı için mısır gevreği vesaire, bunlar her zaman oluyor zaten. Meyve çekmeceleri var. Hepsinde çeşit çeşit meyveler var. Burada muzlar varmış. Burada da muzlar var. Her yerde muz çıkıyormuş şimdi. Burada armutlar var. Burada da portakal var. Evet, şimdi geldiğim gibi aynı şekilde scooter'la döneceğim. Bugün de yoruldum zaten. Yarın daha yorucu olacak. Kapılar da otomatik açılıyor. Açıl susam açıl. Bir de ben aktarmalı uçacağım. Direkt uçuşların saatleri hiç uymuyordu. O yüzden Varşova aktarmalı uçacağım. Polonya aktarmalı. Ama dönüşte aktarmayı uzun tuttum. yirmi saat falan aktarmam var. Biraz Varşova'da da takılayım, oraya da bir dönerken gezip döneyim diye. Ee, ama şu an yarın işte bir buçuk saat falan aktarma var. Bir lounge'a girerim, bir şeyler yerim muhtemelen. Sonra geçeceğim. Sonra akşam altı gibi falan Paris ofisinde. Paris ofisinde değil de direkt Paris'te olacağım. Yarın yani ofise gidecek vakit olmayacak ama Perşembe, Cuma günleri full ofiste olacağım. Paris ofisinde. Gündüz burası inanılmaz scooter kaynarken iş çıkış saatinde. Neyse ki bir tane kalmış. Sıfır değil. O da benim. Evet, benim eve geldim. Benim ev hemen şurası. Evin karşısında da direkt market var. Geri marketten bir şeyler alacağım. Şöyle bir yer. Size de gösterelim biraz. Şöyle mesela sütler var. bir litrelik su doksan sekiz sent. iki litrelikler bir kırk sekiz. Kuru yemişler falan. Burada konserve gıdalar var. Nutella var. Şu gördüğünüz Verivorst kan sosisi. Peynirler. Son olarak da alkol section'ı. Biralar genelde bir iki arasında. Burada çeşitli cinli içecekler de var. Şunlar Finlandiya'dan.
Evet, eve geldim. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Sizlerle de yarın devam ediyor olalım. Hadi yarına ışınlanalım. Evet, günaydın. İkinci günden devam ediyoruz. Uzun bir gün olacak. Şimdi Bolt çağırıyorum. Bu dediğim gibi polis ofisine geçeceğim. Oturum kartı başvurusuna. Oradan direkt havalimanına gidiyor olacağım. Evet, Bolt'umuz geldi. Evet, geldik. Şu polis ofisinin güzelliğine bakın. Polis. Evet, şimdi fotoğrafım çekildi. Parmak izlerim alındı. Polisle görüşmeye geçeceğim birazdan da. Evet, başvuruyu yaptım. Fotoğraflar çekildi, parmak izi verdim. Ee, belgeleri doldurdum. Yaklaşık herhalde üç ay sürermiş. Ocak ayında da oturuma alıyor olacağım. İki opsiyon var burada işte. Biri E U Blue Card almak, diğeri ise Estonya'nın iş work permit'ini almak. E U Blue Card'ı aldığınızda başka ülkelere geçiş, başka Avrupa ülkelerine geçiş daha kolay oluyor ama maksimum iki yıllık veriyorlarmış. Bu kartı ise beş yıllık veriyorlarmış. O yüzden Bolt bu direkt beş yıl al- alın diye çalışma izninde bu kartı sağlıyormuş. Bayağı da şeyi sordum işte Bolt'tan gelen e, diğer çalışana. Anlattı işte süreçleri. Bildiğim kadarıyla ben hem E U Blue Card hem şey alabiliyoruz sanıyordum. Hem Estonya oturumu, çalışma oturumu artı E U Blue Card alıyoruz sanmıştım. Çünkü başkasından da duydum olduğunu. Yok dedi, aynı anda iki oturum olmuyor vesaire dedi ama onu bakıp ben biraz daha araştıracağım. Şu anda işte Estonya oturumumuzu aldık. Eğer ayrıyeten E U Blue Card da alabiliyorsam onu da almaya çalışacağım. Bilen varsa aşağı yorum olarak yazabilir. Ben de araştırıyor olacağım. Update'lerim. Şimdi bir kafeye geçtim. Bir kahve aldım. Birazdan da şeye geçeceğim. Havalimanına geçiyor olacağım. Şimdi havalimanındayım. Lounge'a girdim. Daha iki saatim var aslında uçağa. Vakit var. Ama benim de zaten bugün bitirmem gereken birkaç iş vardı. O yüzden oturdum bilgisayar başına, onları halledeceğim. Ee, sonra da muhtemelen bir şeyler yiyip uçağa geçiyor olurum. İlk Varşova, sonra da Paris'e. Evet, bekleme alanındayız. Kapı burası şu an. Bayağı sıra oluşmuş. Havalimanının alarmları çaldı. beş dakikadır da aralıksız çalıyor. Ama kimse takmıyor. Normal uçağa geçiyoruz.
Feel the bass drop, let your body sway.
Until the first light of a brand new day. Circuit breaker, feel the surge, hardwired rhythm and electric urge. Techno pulse and house beat strong, where the wild and the digital belong. Circuit breaker, lose control. Rock and rain, ignite your soul. Driving riffs and pulsing sound, spinning faster off the ground. Circuit breaker all night long. This is where we truly belong.
Evet, ilk durağımız Varşova'ya geldik. Çok sinir oldum ya. Uçağın içerisinde bir kırk beş elli dakika bekledik yani. Hiçbir şey olmadan böyle boş boş bekledik. Biraz rötar yapmış oldu. Ama zaten benim vaktim olduğu için bir sıkıntı yok. Evet, ikinci uçağıma da bindim. Şimdi Paris'e devam.
Subscribe to Melih's YouTube channel and like the video. The song is about you. Travels from Tallinn to Paris. His name is Melih. Be creative, tell also they can be a member of his channel and gain exclusive access.
Evet, geldim Paris'e. Normalde şimdi direkt ofise geçecektim. Yöneticimle konuştum. Ofiste bir program yapacaklardı. Akşam programı. Ben de gündüz kaçırsam da akşam programa katılırım diye. Geri dedi başka bir yere yemeğe gideceklermiş galiba. Ben de oraya geçeceğim. Şimdi o yüzden trene atlayacağım. Çünkü Bolt'a binsem daha uzun sürüyor. Zaten çok daha da pahalıya denk geliyor. Bolt veya Uber. O yüzden tren kartı aldım. Daha önce Paris'e geldiğim için daha önce de kullanmıştım. Haftalık tren kartı satıyorlar. Havalimanından da geçerli, şehir içerisinde de geçerli. otuz iki euro civarı bir ücreti var. Ki normalde yani havalimanı treni on üç euro. Öyle olunca zaten havalimanına git gel yirmi altı euro tutuyor. Ve ayrıyeten işte metro vesaire kullandığınızda bir sürü şey tutuyor.
O yüzden aslında bu haftalık bileti almak çok daha mantıklı oluyor. Ben de onu aldım direkt. O yüzden trene doğru gidiyorum. Bu benim Paris'e üçüncü gelişim oldu. İlk işte turist olarak daha e, master yaparken, öğrenciyken gezmeye gelmiştik arkadaşlarla. İkinci işte Erasmus Mundus'un semineri olmuştu. E, o da daha Mayıs ayındaydı aslında, yakın tarihteydi. Onda gelmiştim. Onda zaten bayağı aslında iyi öğrenmiş oldum. Güzel de bir konferanstı, bayağı da gezdik çünkü arkadaşlarla. Şimdi de üçüncü kez de bu sefer de iş için gelmiş oldum. Bakalım dördüncü kez ne zaman olacak. Burada yazıyor B yazan. Ona bineceğim. Size de tavsiye ederim. Gayet hızlı bir şekilde şehir merkezine gidebiliyorsunuz.
Subscribe to Melih's YouTube channel. I like the video.
Evet, tren bekliyoruz.
YouTuber travels
Sen de mi tren bekliyoruz?
His name is Melih. Be creative.
Paris'teyiz.
Also, they can remember this channel and gain exclusive access.
Şimdi çantamı bırakmak için kaldığım yere geldim. Tekrar çıkacağız. Bir yürüyüş turu yapacağız. Yemek çok keyifliydi. Bayağı Fransa ekibinden, Fransa ofisinden de pek çok insanla tanışmış oldum. Şimdi bizim ekiple işte benim yöneticim Almanya'dan geldi. Bir de bizim direkt Estonya'dan gelen arkadaşlar var. Onlarla beraber dışarıya yürüyüşe çıkacağız. Bir gece yürüyüşü. Bugün gerçekten de yorucu bir gün oluyor. Evet, Paris'te ilk sabahımız. Şimdi kruvasan alacağız. Sonra da ofise gideceğiz. Şu anda Bolt'un Paris ofisindeyim. Paris ofisi bizim en büyük on beşinci ofisimizmiş. Bolt'un elliden fazla ülkede ofisi var ve ilk onda olmasa da yine ilk yirmideki büyük ofislerimizden bir tanesi Paris ofisimiz. Çok da tatlı bir yer, böyle bir katlık aslında, çok büyük bir yer değil ama hem direkt şehir merkezinde hem de genel olarak güzel diyebilirim ofise. Ben ilk ayımda ve işte bu ayda full aslında Fransa marketiyle çalışmıştım. Fransa ve Belçika çoğunluklu olarak. Bu yüzden bu Fransa'daki ekiple sürekli görüşüyorduk. Tanıyordum da onları, işte yüz yüze ilk defa tanışmış olduk. Ama şöyle bir şey olacak. Gelecek aydan itibaren aslında ben yüksek e, rekabet olan marketlere bakmaya çalışacağım. Bunlar da işte Tayland, Güney Afrika, Portekiz, Polonya. Hangilerine odaklanacağım bilmiyorum ama bir sürü onlarla çalışıyor olacağım. Ama plan yaklaşık bir ay, iki ay vesaire o marketlerle çalışıp tekrar sonra Batı Avrupa ile çalışmam. Farklı yerler görmek de aslında biraz şey sağlayacak farklı market anlamaları konusunda. Yöneticim de şey diyor işte, Tayland'a da gidersin belki bu şekilde, orada da bir şey olursa diye. Bakalım, güzel olur özellikle kış vakti oraya gidersek. Şimdi Fransa'da işte bayağı yoğun geçiyor programımız. İnanılmaz gerçekten yoğun geçiyor. Yani iki buçuk saatlik bir toplantımız oldu. Şimdi küçük bir molamız var, sonra tekrar bir toplantımız var. Ee, yoğun workshopla dolu geçiyor. Ama güzel, keyifli diyebilirim.
Whenever you want to run fast, you have to run to run slow.
Evet, işten çıktım. Sürpriz bir doğum günü kutlaması da yaptılar bugün bana. Pazartesiydi benim doğum günüm. Üç gün geçti ama işte bizim ekip önceden gittiği için buraya ve ben işte oturumum için beklediğim için kutlayamamıştık. Burada kutlamış olduk. Güzel olmuş oldu. Şimdi de Tan'la buluşacağım. Sabancı'dan arkadaşım. O da Paris'e direkt yüksek lisansa gelmişti. Yüksek lisansını bitirdi. Şu an işe girdi. Ona da zaten videoda sorarım. Nasıl, Paris'ten memnun mu, genel olarak işi nasıl vesaire diye. Eşyalarımı, çantamı işte hemen şeye bırakacağım. Kaldığım yere bırakacağım. Sonrasında direkt onunla buluşuyor olacağız. Aynen, otururuz birazdan. Tan'la buluştuk şimdi.
<laughs> Selamlar.
Tan'la biz Finlandiya'da tanıştık değil mi? Sen Erasmus'a geldiğinde.
Evet, isim ben Sabancı'da tanışıyorduk ama asıl Finlandiya'da tanıştık.
Aynen. Aynen. Sonra sen Türkiye'de çalıştın bir dönem. Değil mi?
Evet, ya son, son senemde, üniversitenin son senesinde çalışmıştım bankada.
Sonra şimdi Paris'te çalışıyorsun.
Evet.
Nasıl? Fark var mı?
<laughs> Ee, bayağı var.
<laughs>
<laughs> Neresinden başlayalım? <laughs>
Hangisi daha iyi?
Ee, ya açıkçası buradaki çalışma hayatını tercih ediyorum. Ee, yani tabii her şey siyah beyaz değildir ama <laughs> genelde evet, burayı tercih ederim yani.
Peki neden Paris'ten tercih etmiştin?
Ee, şöyle ben işte son senemde çalışıyordum Türkiye'de. Bir bankada çalışıyordum. Sonra oradan full time teklifi almıştım. Bir iki ay falan çalıştım ama <clears throat> biraz fark ettim ki çok hani dedim ki ben bunu bir on yıl yapmak istemiyorum. Ee, <laughs> sonra dedim ki hani farklı bir şeyler, farklı bir kariyer yoluna girmek için acaba master mı yapsam? Ee, bir Avrupa'da master hayalim vardı.
Zaten en çok da şey master yolu popüler oluyor ya. Önce master'a gidiyorsun, sonra işe giriyorsun.
Evet, evet. Ya çünkü biraz şey, direkt hani iş bulup çok zor.
Ama çok zor.
İş bulup gitme olayı biraz bence hayal. Özellikle şu anki piyasa koşullarında. Ee, bu tarafa gidebiliriz.
Şuradan mı gidiyoruz?
O yüzden onu düşünerek hani master yapmayı mantıklı buluyordum. Bir de hani en azından e, biraz daha böyle üzerine yoğunlaşabileceğim, uzmanlaşabileceğim bir alana master yaparsam belki farklı kariyer yolları bulurum.
Senin master ne master'ıydı?
Ee, şöyle ben buraya şeyle geldim. Interaction Graphics and Design diye hani Computer Science adı altında departmanında.
Hmm.
Ama daha çok hani böyle üç D Graphics çalışacağım bir alana geldim. Çünkü zaten biraz ilgim vardı grafiğe, işte oyun programlamaya falan.
Ee, ona geldim. Burada Institut Polytechnique var. Oraya geldim. Bir yıl okudum ama o yıl fark ettim ki e, çok matematik. <laughs> Çok matematik ve belki benim kafam o kadar basmıyor olabilir dedim.
Tekrardan yazılıma kaydım.
<laughs> Ee, Fransa'da şöyle bir güzellik var.
Yazılım mühendisliğine.
Master'ın yılları bağımsız. Yani M bir, M iki diye geçiyor. Yani birinci ile ikinci yıl tamamen bağımsız.
Hı hı.
İsterseniz hani birinci ile ikinci yılı farklı okullarda, farklı bölümlerde yapabiliyorsunuz. Ben de o yüzden hani dedim herhalde bu bölüm çok basmayacak kafam. Ben başka bir bölüme geçeyim diyerekten aynı okulda e, Parallel and Distributed Systems diye bölüme geçtim. Bunları alt yazı olarak koyarsın artık sen. <laughs> Elinden öper. Ona geçtim. Biraz daha böyle backend ve sistem programlama üzerine bir bölüm. Hani biraz daha endüstride karşılığı olabileceğini düşündüm. Ona geçtim. Sonra staj için de burada stajlar son dönemde ve altı aylık oluyor. Staj için de Alan adında e, bir healthcare şirketine girdim. E, orada yazılım mühendisliği yaptım.
Hı hı.
Sonra da şanslı bir şekilde full time teklifi aldım. Şu anda çalışıyorum.
Oradan da devam diyorsun.
Evet.
Çalışma hayatı da güzel.
Çalışma hayatı güzel, keyifli. Yani biraz...
Bana şeyi söyledi ya, yedi saat çalışıyorlarmış burada.
<laughs> Ya şöyle standart olarak yedi saat, kontratlar yedi saat yapılıyor Fransa'da. Fransa Avrupa'nın en az çalışan ülkesi falan. Ama Alan biraz daha böyle scale up, evet, scale up sayılan bir yer olduğu için biraz daha böyle startup kafası var.
Siz biraz daha çok çalışıyorsunuz.
O yüzden biraz daha fazla çalışılıyor.
Bolt'ta da çok çalışılıyor işte. Ben de bugün şeyi fark ettim. Bizim ofistekiler de yine herkes altıdan sonra çıktılar. Öyle çok erken çıkan yoktu.
Aha.
Ama yani iki saat falan öğle arası alıyorlar. Baya böyle spora gidenler oluyor.
Evet. Evet, evet.
Baya herhalde evine gidip yatıp gelenler oluyor.
<laughs>
Bu İspanya'daki şey kültürü var ya, gelip yatıyorsun.
Evet, evet.
Burada da belki benzer bir şey varsa.
Burada biraz kültür olarak öyle. Hani adam dokuzda onda geliyor. Ama mesela altıda yedide çıkmayı da çok sıkıntı etmiyor yani. Öyle bir şey var.
Hı hı.
Bize, bize göre biraz daha geç mesela.
Biraz daha geç geliyorlar değil mi?
Evet evet yani biraz daha geç gelip daha geç çıkabiliyorlar. Mesela altı, altı buçuk benim için hani yemek saati falan artık ama adam daha yedide falan çıkmakta sorun görmüyor yani.
Hı hı. Güzel ya. Şirketler de genelde bu alanda değil mi?
Ee, buralarda çok var.
Seninki de buraya yakın.
Bizimki evet biraz aslında şey biraz daha şey kalıyor yani. Daha alternatif bir yerde kalıyor.
Hı hı.
Ama ben o mahalleyi çok sevdiğim için bayağı hoşuma gidiyor orada olması. Ama en çok buralarda şirket var. Ee, teknoloji şirketleri, yazılım şirketleri. Ee, güzel ya, güzel bir alan yani.
Güzel ya, buralarda güzel zaten. Şey çok güzel bence. Çok fazla alternatif var.
Evet.
Marketler olsun, yemek opsiyonu olsun, kahve vesaire olsun.
Tabii tabii. Ya burası en böyle turistik yerlerden biri de olduğu için hani her şeyin her şeyi var yani.
Bayağı çeşit. Evet.
<laughs>
Aynen, o açıdan çok iyi. Fareler de var.
Fa fare, fareler.
Bugün üç tane fare gördüm.
<laughs>
Diyorlar ya Paris'te çok kötü şehir, farelerle dolu falan.
Ya bir şey diyeyim ben Ha ben geldim mesela aylarca hiç görmedim biliyor musun?
Bir şey yapmıyorlar, kendi hallerinde takılıyorlar ama.
Ama mesela gelip gören de çok oluyor. Mesela sen üç tane görmüşsün.
Aynen, ben şaşırdım. Ben bu arada Paris'e ilk gelişim değil, daha önce de birkaç defa geldim. Hiç görmemiştim.
<laughs> Ben belki ilk yıl üç tane görmemişimdir, böyle söyleyeyim.
Bu şansıma şu an şey oldu.
Hani harbiden denk gelmeyle alakalı yani.
Aynen. Demek bazı yerlerde büyük ihtimal yuva falan yapıyorlar.
Evet.
Oraya gidince çok görüyorsun.
Evet, köprü altlarında çok var.
Ama genel olarak şey olmuyor, evet.
Köprü altlarında bayağı var.
Aynen. Tan'la biz görüşmeyeli Tan da YouTuber olmuş.
Evet.
O yüzden Tan'ın da YouTube kanalının reklamını yapabiliriz.
<laughs>
Ne kanalın adı? Ben aşağı ekleyeyim aynı zamanda da.
Evet, ben e, bu kanalı Paris'e geldiğimde açtım. O yüzden adı da biraz öyle. E, Parisien Tan. <laughs> Parisli Tan demek yani.
Parisien.
<laughs> E, burada genelde ya biraz kişisel bir kanal. Hani ne bulabilirsiniz çok bilmiyorum kanalda ama şey.
Paris'e meraklı olanın ilgisini çeker herhalde Paris'teki yerleri gösteriyorsa.
Evet, evet Paris'ten epey içerik var. İşte Avrupa'da gezersen falan onların içeriği var. Arada da böyle hani sıkıldığımda video attığım falan bir yer yani. O yüzden e, bakabilirsiniz. Ama hoşunuza giderse abone olursunuz yani.
Paris'e merak eden varsa biraz Tan'ın videolarına bakabilirsiniz o zaman diyelim.
<laughs> Evet, şeye de, şeye de çok okeyiz yani.
Abone olmayı da unutmayın.
Hani insanlar gelmek istiyorsa hani hani e, yardım isterlerse atıyorum burada iş buldular ya da iş arıyorlar falan filan.
Ha, sana yazabilirler.
E, tabii tabii hani şey yardımcı olmayı çok istemiyorum. Ben çok yapıyorum yani. Ben şey işte Institut Polytechnique'teyken biz iki Türktük. İkinci sene şey e, üç tane daha Türk geldi. Üçü de ben de konuştum mesela. Çünkü şey daha önce gelen olmamış pek okula.
Hı hı.
Hani yazınca mesela Türk benle Poyraz diye bir arkadaşın ismi çıkıyor. Onlar da mesela bana yazıyor.
Seni bulup yazıyorlar, sen yardımcı oluyorsun.
Evet, evet bayağı insan yazdı ve üçü mesela geldi ve şu an okuyorlar falan, mutlular. O yüzden yani şey buradaki Türk popülasyonunu arttırmak için de hani şey yardımcı olmayı istiyorum yani ben o işleri biraz seviyorum. <laughs>
Ki şey zor değil mi? Direkt iş bulup gelmek zor. Master'a gelmek daha sağlıklı.
Ya bence
İş bulup gelme herhalde belki sektörde birkaç yıl deneyimi varsa, burada da uygun bir şey bulursa falan mümkün oluyor değil mi insanlar için?
evet evet kesinlikle. Ya biraz öyle bir durum şu an piyasa. Hatta kendi şirketimden örnek vereyim.
Daha seniorlar gelebiliyor herhalde.
Aynen aynen kendi şirketimden örnek vereyim. Biz hani e, hani piyasa biraz sıkıntılı. Biz böyle en çok iş alan şirketlerden biriyiz. Ona rağmen işe alma hani şeylerinde, kurallarında, guideline'larında şey yazıyordu yani. Sponsorlukları anca senior ya da böyle hani şey diyor, exceptional profiller için ayırıyoruz diyor yani.
Hmm.
O da hani evet. <laughs> Tabii ki yüksek bir yüzde değil yani.
Aynen öyle oluyor, evet.
O yüzden evet bence biraz zor ama hani master'la gelirsiniz falan kesinlikle avantajınız var. Ee, o yüzden
Master'la gelince sponsor derdi yok aslında.
e, ya evet evet ve hani şey daha gözde oluyorsunuz yani. Hani burada bir Fransız okulundan mezun olmak, hani Türkiye'den bir okuldan mezun olmak da hani evet evet.
Ha, hazır burada okumuş, entegre olmuş gözüyle de bakıyorlardır muhtemelen.
Aynen kesinlikle. Aynen.
Aynen.
Peki öğrencilik hayatı nasıl genel olarak Paris'te?
Ee, Öğrencilik güzeldi. Paris hani mesela pahalı bir şehir.
Ben eğlenceli şehir ama. Pahalı şehir vesaire ama.
Eğ- eğlenceli bir şehir, pahalı bir şehir ama mesela öğrencilik için bence çok kötü değil. Çünkü bir sürü hack var yani öğrenciyken. Bir sürü hack var çok daha böyle.
Hı. Büyük şehirlerde öyle oluyor.
Aynen.
Alternatif illaki buluyorsun böyle uygun fiyata.
<laughs> Aynen. Çok fazla böyle uygun fiyata yapabileceğin şeyler de var. Ee, kültür sanat anlamında zaten bence eşsiz bir yer. Ee, ve hani şey çoğu şey de mesela burada öğrenciyseniz yirmi altı yaş altında ücretsiz. Her türlü müzeyi, her türlü etkinliğe büyük ihtimalle ücretsiz girebilirsiniz.
Aynen, ben işte daha önce geldiğimde şeye ücretsiz girmiştim bu Louvre Müzesi'ne.
Aynen.
Normalde yirmi euro mu ne?
Aynen. Evet, yirmi altı yaş altı her türlü.
Ve International Student Card da oluyordu galiba, yirmi altı yaş altı olunca zaten okey değil mi?
Aynen işte öğrenciysen e, şeyde Avrupa Birliği'nde ve yirmi altı yaş altındaysan alıyorlar.
Öğrenci kartına. Aynen.
E, o yüzden hani bence çok,
Öğrencilere pek çok olanak var galiba.
evet evet bayağı olanak var ve böyle bir sürü atıyorum dernek de var hani şey hani destek alabileceğiniz dernekler falan da var. Hani evet pahalı bir yer kesinlikle. Ben de çok sıkıntı yaşadım. Ben de hani maalesef şey bir aileden gelmiyorum ama <laughs> ama yani oluyor, bir türlü oluyor yani. Çok da şey değil.
Peki şeyi de merak ediyorum. Şimdi sen işe girdin, kazanıyorsun, eve çıktın vesaire. Para biriktirebiliyor musun rahatlıkla?
Ee, biriktirebiliyorum. Yani şey,
Yani burada kendi hayatını güzel bir şekilde yaşıyorsun. Ayrıyeten kenara da para atabilecek.
evet, evet biriktirebiliyorum. Şöyle senle konuştuk hani şey Fransa'daki maaşlar aslında böyle çok böyle göz dolduran maaşlar değil. Ee, ama bence yani yaşam hani Paris'te olsam bile bence çok da pahalı değil ya.
Hı hı.
İşte hani böyle lükslere çok aşırı, evet evet kesinlikle böyle abartılıklara lükslere kaçmadığın sürece, e, biraz böyle hani böyle akışa ayak uydurduğun sürece, <laughs> buradaki insan gibi yaşadığın sürece e, bence gayet para da biriktirebilirsin.
Çok abartmazsan o zaman biriktirebiliyorsun.
Ben şu an biriktirebiliyorum. Hani bazı şeylerden vazgeçmen gerekiyor. Mesela Türkiye'de mesela e, eve dışarıda yemek, eve yemek söylemek mesela çok böyle normal şeyler ya.
Çok sık dışarıda yiyorsun veya eve çok söylüyorsun değil mi? Burada evet biraz daha pahalı.
Burada bu bir lüks bir şey yani. Hani onda anlaşmak lazım önce.
Aynen. Aynen.
Burada hani gidip alışverişini kendin yapman, yemeğini dışarıdan alacaksan bile kendin alman falan.
Ben şu an o konuda çok sıkıntı yaşıyorum.
<laughs>
Alıştım Türkiye'de sürekli sipariş vermeye. Burada da veriyorum ama şey işte çok daha pahalı oluyor.
Kesinlikle kesinlikle. Yani özellikle servis pahalı bir şey ya. Servis lüks bir şey burada. Ee, genel olarak Avrupa'da bence.
Hı hı.
Ee, Finlandiya'yı falan da gördük çünkü. Yani mallar ucuz ama servis pahalı gibi. Çünkü insan emeği pahalı bir şey e, burada.
Aynen öyle.
E, bence iyi ki. E, böyle bir durum var.
Evet, bu video bayağı uzun oldu. Ben üç gündür çekiyorum bu videoyu. O yüzden artık bitireceğim. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle. Abone olun ilk kanalda.
Ve böyle videoları kaçırmamak için de bildirimleri de açabilirsiniz.
Kesinlikle.
Çok güzel bir teknoloji, teknoloji değil mi? Aynen.
Evet.
O yüzden bu videonun sonuna gelmiş olalım. Siz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.